Histamin bağırsaklarda bakteriler tarafından oluşturulan hem de dışarıdan besinlerle alınan değişik organlarda ve sistemlerde önemli fonksiyonları olan bir maddedir. Bağırsaklarda yapılan ya da besinlerle alınan histamin fonksiyonları gereği kullanıldığında geri kalan kısmı onu yıkan enzimler tarafından parçalanarak vücutta birikmesini ve toksik etki oluşturmasını engeller. Besinlerle fazla miktarda histamin alınması ya da histamini yıkan enzimlerdeki genetik olarak herhangi bir eksiklik ya da yoksunluk durumunda histamin yıkılamaz, vücutta birikir ve buna bağlı toksik etkiler oluşur. Baş ağrısı, baş dönmesi, tansiyon yüksekliği, halsizlik, yorgunluk, vücutta ödem, karın ağrısı, bulantı, ishal, kabızlık, burunda akıntı, tıkanıklık, hapşırma ve nefes darlığı, öksürük gibi pek çok semptomlar görülebilmektedir. Bahsettiğimiz semptomların hiçbirisi histamin intoleransı durumuna özgü şeyler değildir. O yüzden bir kişide bu semptomları görüyorsak eğer öncesinde yoğun alkol alımı ya da histaminden zengin olduğunu bildiğimiz yiyeceklerden, içeceklerden tüketip tüketmediğini sorgulamamız lazım. Eğer böyle bir durum söz konusuysa bu hastalarda histamin intoleransından şüphelenerek kandaki histamin ve D A O düzeyine bakarak tanıyı koyabiliriz. D A O kanda bulunan ve histaminin fazlasını parçalayarak ortamdan uzaklaştıran bir enzimdir. Alkol başta olmak üzere enerji içecekleri, siyah çay, yeşil çay, mate çayı başlıca D A O enzimi blokerleri olarak bilinmektedir. Histamin salgılatan besinler arasında en çok alkol, gıda katkı maddeleri ve boya maddeleri, çilek, muz, inek sütü, buğday ruşeyni gibi maddeler gelmektedir. Mayalı ve alkollü içkiler, bira, şarap ve şampanya gibi, mayalı gıdalar, sirke, turşu, kefir, ayran, mayonez gibi, bazı sebzeler, patlıcan, domates gibi, ıspanak gibi, e, tütsülenmiş balık ürünleri, kurutulmuş meyveler, bunlardan yapılan pestiller, bunlar hep histaminden zengin olan besinlerdir. Histaminden fakir, D A O blokajı yapmayan ve histamin salgılanmasına neden olmayan besinlerden oluşan bir diyet uygulamak tedavinin temelini oluşturmaktadır. Ayrıca D A O seviyesinde genetik olarak düşüklük saptanan ya da eksiklik saptanan kişilerin D A O preparatlarını da destek olarak almasını öneriyoruz.